Taraşş varyantına girmeden oynadığımız satranç oyununun video sonrasında eklenecek Lichess.org linkinde 84. E5 yolunda kaza yapan siyah şahın macera dolu serüveninde karşılaştığı tüm politik ve politik olmayan adımlarını analiz ederek, inceleyerek siz değerli izleyici ve okuyucularımıza tecrübesiz olduğumuz bu YouTube aleminde ünlü fenomenlere de malzeme çıkacaktır eminim. Satranç yazarlığı konusunu gündeme getirmek için çektiğim bu videoda erkeklerin çek elini kadın işi hamurdan denilen ve bazı memleketlerde farklı isimlerle işte somun, somon, işte baton, baston, yuvarlak, uzun, papatya ve farklı şekillerde yapılan ekmek türlerine üçgen ekmek yaparak İç açıları toplamı 180, dış açıları toplamı 360 derece olan geometrik şeklin bu videomuzda ders konusu olarak seçilmesi sizleri sakın ve sakın şaşırtmasın. Çünkü üçgende alan konusuna geldiğimizde bu dersleri çok iyi bir şekilde öğrenmiş olmanız gerekmekte. Hocam satrançtan cebir, geometri nereye gidiyoruz biz dediğiniz bu görüntülü ders içeriğinde satrançtan uzaya yolculuğumuzda 4000'den fazla oyun oynanmış bir platformda <clears throat> rakiplerinin kim olduğunu bilmeden yarıştığı bu adaletli ve adaletsiz düzende her gün yeni bir dizinin, her gün yeni bir entrikanın izleyicilere pompalandığı bu teknolojik çağda bilişim teknolojileri dersleri aldığı yıllardan bu yana yaklaşık 20 sene geçti. İşte bu 20 yıllık tecrübenin ışığında 40 yıl dolmadığı için 40 fırın ekmek yedirilen, Z kuşağı iken Y kuşağı olan, Y kuşağı iken Ü kuşağı olan bu çift ünlemli videoda kısa film yarışmalarına konu olacak senaryo ve senaristlikte acemilik yıllarında yapılan hataların, çocukken hamurları etrafa saçan bıcırların bıcır bıcır pasta, kek yapmaya çalıştığı anılarını da saklayan bu özel ve çok özel ses görüntü birleşimi dosyada malum fenomenler gibi olmasa da desteklerinizi like, beğeni ve yorumlarınızı esirgemeyin. %10'unu da çocuk esirgeme kurumlarına bağışlayacağımız bu kalitesiz olarak başlayan sanal ortamda birleşik dağ ile ayrı dağın derslerini veren sayın yönetmene de saygı ve sevgilerimizi sunarak laboratuvarsız bir okula bilişim teknolojileri öğretmeni olarak atanmış bir bilgisayar öğretmeninin laboratuvar kurulunca bıraktığı müdür yardımcılığını ilk öğretmenlik yıllarını anarak ilerlettiği bu dizi film karışımı çok fonksiyonlu, çok kombinasyonlu, çok polinomlu denklemleri, eşitsizlikleri ve bilinmeyenleri çok olan çekimlerle dolu bu hayranlık uyarsa da uyarmasa da 10 dakikayı doldurmaya çalışan ve döviz kurlarını da sarsacak dolar, kuruş, yen, yuan, euro ve bilimum kripto paraları da sayıp sayıp kayıt altına aldığımız bu ünsüz videomuzu sonlandırmak için saatlerimize bakıp gündüz 3'ü 9 geçen ve günlerin salı olarak tanımlandığı Türkçe farklı dillere çevrilerek 2004 ile 2024 arasında yaşanmış hikayecik ve öyküleri de sırayla ekleyeceğimizi belirterek bu değersiz olarak 5 parasız olarak başladığımız hayatta değer veren siz sevgili takipçilerimizi İçten samimi ve güneşin bulutları deldiği bir Ocak ayında 24 saatin bir saatini seçerek başladığımız bu impossible, imkansız denilen kavramları da ele alarak Sayın Gazoz'a da selamlarımızı göndermiş olduk. Parantezin konuşmalarda nelere yol açtığını ve hatalarımızı üye olarak daha iyi görebileceğimizi ifade edip satranca davet ettiğimiz sizi kazançlı, beraberlikli ve mağlubiyeti bol olan bir döner satranç kulübüne geldiğinizde yiyeceğiniz et ve tavuk dönerli o lezzeti, baharatı, biberi, tuzu da küçük küçük paketlerde hocam çok detaya daldınız, ne yapıyorsunuz siz dediğiniz bu Enter Hasan masalını küçük yaşlarda istemeden de maruz bırakılan teknolojik furyaya fırtınada yakalanmış bebelerin de sosyal içeriklerde haklarını anlattığımız bu eğitim videomuzu kategorik olarak diğer kategorilere de felsefi olarak imkan tanıyan düşünürleri de anarak 10 dakikalık dediğimiz 20 dakikaya doğru ilerleyen bu yavaş yavaş konuşup kelimeleri düzgün düzgün seçmeye çalıştığımız canlı yayını yayını sonlandır butonu ile sonlandırdıktan sonra istenmeyen olayları değiştiremeyeceğini bilsek de kelebek etkisi olabilir düşüncesi ile eksiklerimizi, noksanlarımızı düzelterek, tamamlayarak yepyeni videolarda buluşmak ümidiyle hoşça kalın.